Ay işte Şevket durum bu. Yani Zeynep benim, Fatih de senin kaderini paylaşıyor. Yani ne zaman bitecek bu çocukların çilesi ya? Yani aslında Fatih'in kaçmasına gerek yok ki, teslim olsun. Sonuçta suçu seninki gibi değil.
Lan!
Ah! Ya Şevket!
Lan! Yeter lan! Yeter lan, ne var?
Ya ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Bıktım ulan. Bu saçtan da bıktım, bu monttan da bıktım. Ha bu tamirhaneden de bıktım da.
Ay saçmalama Şevket. Otur oturduğun yerde. Ay bir de seninle mi uğraşacağım ben?
Ulan Meryem, ha ben gideceğim bu herifi bulacağım.
Hoş.
Cezasını kendi ellerimle vereceğim ulan. Ulan sen kimsin benim çocuklarıma böyle çile çektiriyorsun ha? Ha? Ulan bir de şu halime bak ya. Ulan göğe hapse girmedik. Ulan ben kendi kendime hapsettim ha buraya. Yok ben gideceğim. Haydi.
Ay Şevket ya, ay Şevket ya. Ya. Zeynep. Yavrum. Ya biliyorum derdim başından aşkın ama yani baban her şeyi öğrenince delirdi kızım ya. Buraya gelsene ne olur. Tamam annem, tamam, tamam. Ay Şevket ya, bak.
Haydi bakalım buyurun. Teoman öldü. Öldü. Bitti. Derviş Şevket geri geldi. Haydi bakalım.
Ay delirme Şevket ya. Yani şu sanayiden çıkmadan seni yakalarlar ya.
Baba sen ne yapıyorsun? Ne bu halin?
Bana bak Zeynep. Sakın bana engel olmaya kalkma, anladın mı? Ha ben burada kalmayacağım artık. Böyle elim kolum bağlı oturmaktan bıktım ya.
Baba Allah aşkına bak zaten derdin başımdan aşkın. Otur oturduğun yerde şu kıyafetini de değiştir.
Oturmayacağım. Ha burada oturduğum için başınıza bunlar geldi. Gidip bu işi halledeceğim.
Hı. Ne yapacaksın peki baba? Nereye gideceksin?
Geberteceğim bu herifi.
Geberteceksin.
Evet.
İyi git. Git hadi nereye istiyorsan git. Kimi istiyorsan gebert.
Zeynep ne diyorsun?
Ne ne diyorsun anne ya? Yeter artık vallahi. Bırak ne halleri varsa görsünler. Babanı düşün, evini düşün, kardeşini düşün. Kimsenin beni düşündüğü yok. Hepiniz kendinizi ispatlama derdindesiniz. Bırakın artık şu erkeklik gururunuzu. Yeter ya. Vallahi sıkıldım artık. Yeminle bezdim ben. Ama yok ben artık sana karışmıyorum baba. Ne halin varsa gör, ne istiyorsan yap. Ben artık sana karışmıyorum. Hadi. Heh.
Kız haklı tabii. Yani ne halin varsa gör canım. Allah Allah. Bizi düşünmeyeni biz hiç düşünmeyiz Şevket. Of.
Görüyorsun değil mi anne? Böyle işte. Ona yap denileni yapmaz, yapma denileni yapar.
Ah görüyorum kızım, görüyorum. Ay inatçı eşek. Ben de seni buraya kadar yordum kızım ya.
Ne olacak anneciğim ya? Önemli değil. Zaten duramıyorum evde. Fatih yokken böyle içim sıkışıyor.
Üzme kendini yavrum. Gelecek o da, gelecek ya.
Hadi ben gittim.
E ben seni bırakayım.
Yok yok zaten taksiyi bekletiyorum. Giderim ben.
Tamam yavrum, ben de biraz daha bakayım da inadın geçtiğine emin olunca ben de gelirim yanına.
Tamam.
Tamam yavrum, hadi güle güle.
Dikkat et kendine.
Sen de yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.